Herkese merhabalar, ben Kivi Co'dan Onur Alpaydın. Bugün sol elimde bir Samsung Galaxy S4, sağ elimde ise bir Apple iPhone 5 var. Ve en çok aldığımız sorulardan bir tanesi olarak sistemsel bazda hangisinin daha iyi olduğunu bugün biraz konuşuyor olacağız. Biraz öncelikle sistemsel dediğim gibi özelliklerden bahsetmek istiyorum. Apple iPhone 5'te sağ elimde 1 GB'lık RAM'i olmasına karşın Samsung Galaxy S4'te 2 GB'lık bir RAM ile karşımıza geliyor. Ve operating system olarak bakacağımızda iOS, Apple beklendiği üzere iOS yani Apple'ın kendi yazılımını çalıştırırken Samsung Galaxy S4 ise Google'ın yazılımı olan Android'i çalıştırıyor. Ve ikisi de son model amiral gemisi cihazlar olduğu için önümüzdeki birkaç yıl içerisinde de zaten en son model operating system'ları yani işletim sistemlerini çalıştıracağını düşünebiliriz. NFC konusuna gelecek olursak, yani Near Field Communication teknolojisiyle Samsung Galaxy S4 herhangi bir internet bağlantısı olmadan yakınındaki diğer Android cihazlara NFC aracılığıyla dosyalar gönderilmekteyken Apple iPhone 5'te bu özellik ne yazık ki karşımıza çıkmıyor. Bu da bazı durumlarda çeşitli şikayetlere de neden olduğunu şahsen deneyimledik. İşlemci konusuna gelecek olursak, Apple iPhone 5'te A6 Dual Core yani çift çekirdekli 1.2 GHz'lik bir işlemci varken Samsung Galaxy S4'te 1.6 GHz'lik 8 çekirdekli bir işlemci var. Bu da arasında gerçekten ciddi bir hız farkı olduğunu söylememize gerektiriyor. Buna da ek olarak Samsung yani Apple iPhone 5'teki işletim sisteminin yani iOS'un biraz daha akıcı olduğunu da göz ardı etmememiz gerekmekte. Samsung Galaxy S4'ün en büyük eksiklerinden bir tanesi de radyo olmaması. Bununla ilgili oldukça çok şikayet ve çeşitli yazılar internetlerde Samsung üzerine dolaştı ve Samsung'un bekliyoruz ki gelecekte çıkacak versiyonlarında belki radyoyu tekrardan koymasını bekliyoruz. Apple iPhone 5'te ise radyo bulunmakta. Ekran konusuna gelecek olursak, Samsung Galaxy S4 bir AMOLED ekran bulundurmakta ve 5 inçlik büyük bir ekrana sahip. Buna karşıt Apple iPhone 5 ise IPS LED 4 inçlik bir ekran bulundurmakta. Fakat söylememiz gerekmektedir ki AMOLED biraz daha IPS LED oranla yani OLED teknoloji biraz daha gelişmiş bir teknolojidir. Bunu da söyleyebiliriz. Konuşma süresine yani bataryaya gelecek olursak, konuşma süresi 3G açıkken konuştuğumuz üzere Apple iPhone 5'te 8 saatken Samsung Galaxy S4'te 14 saate kadar çıkabiliyor. Bu da şarjın aslında Samsung Galaxy S4 babında biraz daha önde olduğunu söylememizi gerektiriyor. Buna da ek olarak PPI yani Pixel per Inch konuşacak olursak, yani 1 inç bazına düşen bir tane pikselden konuşacak olursak, bu şu anlama geliyor ki bizim ekran boyutuyla herhangi bir alakamız yok şu an söyleyeceğimiz PPI'da. Samsung Galaxy S4'te 441 PPI varken Apple iPhone 5'te 326 PPI gibi bir değer var. Bu da aslında ekran çözünürlüğü bakımından ve ekran kalitesi bakımından Samsung Galaxy S4'ü bir adım daha öne itiyor. Veri hızına gelecek olursak, eğer Türkiye'de olmasaydık Apple iPhone 5 LTE ile, yani 4G desteğiyle 100 MB per second'a kadar çıkabilirken Samsung Galaxy S4 HSDPA ile 42 MB bölü saniyede kalıyordu. Fakat Türkiye'de 4G'nin olmadığını göz önünde bulunduracak olursak aslında ikisi de aynı standartlarda yarışıyor oluyor ve veri hızı babında ikisi de aynı hıza düşmüş oluyor. İncelik konusuna gelelim dilerseniz. İncelikleri aslına bakarsanız aynı gibi diyebiliriz ve tasarım babında Samsung Galaxy S4 biraz daha Apple'ı özenmiş durumda ve köşesinde gördüğünüz metal kasa kısmını aslında Apple'ın daha önceki versiyonlarından biraz araklamış gibimize geliyor. Ama incelik olarak bakacak olursak eğer Apple iPhone biraz daha ince olmasına rağmen, yani 7.6 mm, yani 0,76 cm iken Samsung Galaxy S4 7.9, yani 0.79 cm oluyor. Bu da 0.03 cm gibi bir fark yaratıyor, Apple'ı öne koyuyor. Fakat 0.03 cm çok da fark edeceğimiz türden bir farklılık olduğunu düşünmüyorum. Onu da söyleyebilirim. Ağırlıklara gelecek olursak ekranın da biraz küçük olmasından mütevellit Apple'ın iPhone'u 112 gram daha gibi bir ağırlığa sahipken Samsung Galaxy S3 ondan 18 gram daha ağır olaraktan 130 gram olarak karşımıza çıkıyor. Fakat ikisi de oldukça hafif ve 18 gramı fark edebileceğinizi doğrusu biz düşünmüyoruz. Kamera özelliğine gelecek olursak ikisinin de ön kamerası olmasına karşın, arka kamerası da olmasına karşın Samsung Galaxy S4'ün kamerası 13 megapikselle Apple iPhone'un kamerasını biraz daha önde bulunuyor. Buna ek olarak iPhone 5'te 8 megapiksellik bir kamerayla karşımıza çıkıyor. Fakat kamera özellikleri babında eğer karşılaştıracak olursak Samsung Galaxy S4 yine önde olmuş oluyor. Genel olarak ele oturma anlamında Samsung Galaxy S4 biraz daha büyük olduğu için eğer eliniz çok fazla büyük değilse Apple iPhone'a göre biraz daha geride kalmış oluyor. Fakat ikisinin de çok şık telefonlar olduğunu, eğer beklentileriniz çok yüksek değilse Apple iPhone'un da çok güzel bir şekilde tercih edilebileceğini ve aslında bir Apple furyasının da olduğunu göz önünde bulundurursak çoğu kişinin Samsung Galaxy S4'e göre Apple iPhone'u da tercih edeceğini söyleyebiliriz. Fakat sistemsel bağlamda eğer karşılaştıracak olursak Samsung Galaxy S4 Apple iPhone 5'e oranla oldukça ileride bir telefon. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kivi.co adresinden yeni teknoloji haberlerini takip edebilirsiniz.